Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem'e kad enzelna aleykum libasa yuvari sevatikum ve rişa ve libasut takva zalike hayr zalike min ayatillahi leallehum yezekkerun. Madde 1. Ey Adem'in çocukları! Ey şu andan sonra hep dünya denilen bu yer kürede yaşayacak olanlar! Madde 1. Size elbiseyi indirdim. Size elbiseyi indirdim. Yani size elbise yarattım da demiyor. Tesettürün, örtünmenin Allah katındaki değerini, ne olduğunu bize iyi anlatabilmek, bizim iyi anlayabilmemiz için Allahu Teala size pamuk yarattım, yün yarattım, deri yarattım. Yani onlardan elbise yaptım, keten yarattım, bilmem kumaş yapılacak bir şeyler yarattım demiyor. İndirdim diyor. Kad enzelna, şüphesiz ki size yani elbiseyi indirdim. Sizin çıplak, kötü, ayıp yerlerinizi örtmek ve size şahsiyet kazandırmak için aynen böyle size bir kimlik, size bir vakar kazandırması için size elbiseyi indirdim. Ve hemen ikinci uyarısı geliyor. Bu birinciye emir diyelim. İkinci dikkat çektiği şey, yani şöyle diyebiliriz. Allahu Teala'nın Adem oğullarına, yeryüzüne ayak basan Adem oğullarına ikinci uyarısı da aynen, aynen peş peşe devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem'e. O da öyle başlıyor. Ey Adem'in çocukları! La yeftinennekumuş şeytanu kema ahrace ebeveykum minel cenneti. Aman ha aman, şeytan annenizin babanızın ayaklarını kaydırıp cennetten dışarı attırdığı gibi aman ha aman bu konuda sizi soyup soğana çevirerek sizi fitneden fitneye düşürmesin. Yani demek ki bu bela, yani terbiyesizlik, çıplaklık, ahlaksızlık, nikahsızlık, yuvasızlık belası aslında 20. asırda Avrupa'da şurada burada ortaya çıkan bir belade, ta o günden beri, dünyaya geldiğimiz günden beri uyarıldığımız aman ha aman, dikkat edin ha dikkat edin diye Allahu Teala tarafından ilk uyarıldığımız konu, evet, terbiyesizlik, ahlaksızlık, çıplaklık, özellikle şeytan sizi bu konuda fitneden fitneye düşürmesin buyuruyor. Herkes bir Mesih bekliyor ama iyi bilin ki Mesih'in nasıl, nereye, hangi sıfatla, hangi fizikte geleceği bunlar fazla bilinmiyor. Ama bildiğimiz bir şey var. Biz şuna inanıyoruz ki önce Meryemler gelmelidir. Mesih'ten önce yeryüzü Meryemlere, Hazreti Meryem'e muhtaçtır. Ve Hazreti Meryem'i bugün diriltme, onun davasını ayağa kaldırma görevi, bu görevi Hristiyan dünya yapamayacaktır artık. Kolay kolay Meryem'e dönemeyecektir. Kolay kolay Hazreti Meryem'i yeryüzüne getiremeyecektir. Hazreti İsa'yı da getiremeyecektir ve bütün bu görevler bu ümmete aittir. Anadolu'da, Doğu'da, Güneydoğu'da köyler birbirleriyle yarışıyor. İnanın okullar falan böyle sadece iktidardan falan değil ha, böyle dindar bir iktidar geldiği falan değil. Onlardan önce de okullar birbirleriyle yarışıyor. Yani kimse böyle zorlamadığı halde çocuklar peygambere mektup yarışına girmişler. Peygambere şiir yarışına girmişler. Yani köyler peygamber sevdasıyla kaynıyor. Ve köyler bir araya geliyorlar. Yani inatlaşmışlar. Yani peygamber sevdası yarıştırıyorlar. İslam yarıştırıyorlar ve bu geliyor. Bu tarafa doğru geliyor ve Allah'ın dini bu taraflara gelecek. Önce Anadolu'nun batısına, sonra dünyanın batısına ne mustazafların, garibanların, yoksulların eliyle Allah dinini evet kıtalardan kıtalara yayacak demiyorum, yaymaya başladı. Müjdeler olsun.